Baştan şartları sıralayayım. Öyle zırt pırt aramak yok. Ben seni aradığımda telefonuna cevap vereceksin. Ivır zıvır yazı okuyamam. Mesaj işi yok. Gezmek, tozmak yok. Arkadaşlarınla tek tek tanıştıracaksın. Gözümün tutmadığıyla görüşmeyeceksin.
Sen hakikaten beni yanlış anladın. Benim işim var, gücüm var. Paraya da ihtiyacım yok. Kıyafetim nasıl?
E çok güzel.
Eh, gidelim o zaman.
Baştan söyleyeyim. Biz bizeyiz diye rahat edip dans etmek, oynamak, el ele tutuşmak, kadeh tokuşturmak, omza baş koymak, kahkaha atmak, gaza gelip alkış çalmak yok.
Peki niye gidiyoruz o zaman?
Şarkı dinlemeye.
Dinleyip döneceğiz. Eğlenmeyeceğiz, öyle mi?
Şarkıyı beğenirsek eğleneceğiz.
Ben gelmiyorum.
Hı. Hadi hadi. Yürü tamam. Tamam, alkışlamak serbest. Hı. Şarkıcı yabancı değil.